Bir dakika. Bakalım. Ha, Skyline.
You cannot feel this energy.
Güzel, nice. Peki Mark ne? 2, 4, 5, 6. Mark Noe koç, 6 kadro. 7 kişi bir de koç. Tamam, Mark nasıl ya, 7 mi? Ha bir aynen. Bu arkadaş da var. 7 doğru. 7 kişi artı bir koç. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ne kadar hoş. Unlost'un yayındaydım. Düşüncelerini söyler misin? Çok fazla tekrar etmediysen. Abi bir düşüncem yani şöyle, isimler iyi. Skyline iyi oynuyor. Yani Fortnite'tan ben biliyorum. Çocuk gerçekten iyi oynuyor. Hani game sense'i ne kadar kuvvetlidir falan o kadar şey yapamam. Ne kadar alışmıştır Valorant'a o kadar bilemem. Çok izlemedim. Ama Berk'le işte Mark Noe'nin FPS tecrübeleri, bilgileriyle ya o takım güzel harmanlanır, güzel bir takım haline gelir. Ya şöyle arkadaşlar, Valorant öyle bir hale geldi ki istediğiniz kadar iyi oyuncu koyun yani. 5 tane iyi oyuncu koyun. Hani en iyi kadroyu dizin ya. En iyi bireysel olarak en iyileri 5 kişiyi bir takıma koyun. Ama bir şey olmayabilir yani. O takımın anlaşması, iletişimi, takım olarak oynama olayı. Kimya lazım. Aynen öyle. FIFA'da kadro kurarken kimya yapıyorsun ya. Onun gibi yani. Ama Blaze haberi, Unlost'un bu kurduğu kadro vesaire, bence bunlar güzel haberler. Çok daha zevkli hale getirecek. İzlenebilir hale getirecek yani. Rekabeti arttıracak. Yani bize bir vurun ki biz bir hırslanalım ya. Bize bir vursunlar ya.
Zaten vuruyorlar da vurdular <laughs> zaten. Abi bizim First Strike zamanında Icebox yeni çıktığı için bizi 1-0 başlatmışlar. Yeni map rekabetçi havuzunda değildi. O zaman ondan bize 1-0 galiba. Kardeşim, bunun map'le, cartla curtla alakası yok. Sen winner bracket diyorsan, upper bracket diyorsan bu adama 1-0 vermek zorundasın ya.
Tenz. Tenz amına koyayım. Tanıyorsunuz mu? Lan dedim Tenz'i al. Kılıç Arslan var. Kılıç Arslan'ı al diyorum ya. Cantu abi. Yapma diyorum, yapma. Kılıç Arslan'ı al. Tenz'i al. Yani Scream var. Scream'i alabiliyorsan Scream'i al diyorum. Berk'i alma diyorum. Berk iyi değil kardeşim. Ben izledim Berk'i. Genç yetenek var. 16 yaşında benim bir bak daha yeni keşfettik oyunda. Platelo'da keşfettim. Mayeca. Mayeca'yı al abi. Genç yetenek kanka. Bak Shazam da olur. Shazam da genç yetenek. Ama işte Berk'i alma dedim Cantu abi. Takmadı. Ha, yapacak bir şey yok. Üzülürseler benlik bir durum değil arkadaşlar. Ben uyarımı yaptım mı bir dost gibi? Bak Tolunay için yaşıyorum, 31 alsa belki daha iyi olabilir. Bir üst düzey. Beni istediler. Hani fiyat konuştuk. Dedi 50 bin dolar falan filan istiyorsan dedi aylık 50 bin dedim mi? 50 bin de amına koyayım. Lan dedim 50 bin dolara dedim. Sence oynar mıyım Cantu abi dedim. Bir daha düşünsene. Hani verdiğim fiyatı bir daha düşün dedim Cantu abiye ya. Hani az önce bana 50 bin dolar dedim. Bir daha düşünür müsün dedim Cantu abiye. Sonra tamam dedi, özür dileriz kardeşim dedi. Ben o yüzden dedim Berk yerine dedim git şeyi al, Scream'i al dedim. Tenz'i al dedim. Bak Tenz'in bonservisi 1 milyon dolar. Yapacak bir şey yok kardeşim, vereceksin.
Beta açılmış ya aynen. Bir şey diyeceğim yani oynayabilirim çünkü 5 vs 5 yok. Yani Ranked çok sıkıntılı olabilir yani. Ben VP'de oynamam, VP'de oynamam dediğim zamanlar 5 vs 5 vardı. Ben 5 kişi oynamayı seviyorum diyordum ama şimdi yok yani. 5 vs 5 yok yani. Emre Karatepe abone olmuş. Aramıza hoş geldin kardeşim. Valorant Pro Division ya. Yani oynamaya mecbur kalacağız yani, anladın mı hani? Harbiden mecbur kalacağız. Bakalım dün hediye çekiliş. Bugün ay sonu demiştik ya. 31 işte bugün. 31 sıcı tarihte. Tın, tırın. Yok mu bir çekiliş yapıp çıkanlarla derecesiz girmen demişsin. Yani öyle bir şey olsa abonelerle yaparız kardeşim. Abone bile değilsin ki. Ama yok yani öyle bir konseptimiz yok şu an. Belki ileride olur ama şu an yok. Şu an yok.
Kanka Unlost'un takımını yorumlar mısın? Güzel kadro olmuş abi. Başarılar. Böyle şeyler güzel. Olması çok güzel. Yani zaten çok büyük bir Valorant kitlesi var şu an Türkiye'de. Farklı yayıncı ekiplerinin de girip bu tarz şeyler yapması, BBL'in yaptığı gibi, kitlenin daha da büyümesine neden olacak. Daha güzel rekabet doğuracak. Bundan karlı çıkan kazanan taraf değil, sektörde bulunması zaten yeter yani. Anlatmak istedim, anladınız yani. Valorant'ın daha da büyümesi için iyi bir şey. Rekabetin olması için iyi bir şey. Ne kadar fazla takım o kadar iyi abi. Büyüyor Valorant'ımız, büyüyor. Ama en çok neye sevindim? Rip'in takımı olmasına abi. Artık chatlere BBL Rip yazılmayacak. Çünkü artık FF Rip. <laughs> Oley oley.
Hassiktir. Hassiktir. Vallahi şimdi yalan tepki vermeyeyim, bilmiyorum vallahi. Vallahi bilmiyorum. Yemin ederim. Brasko'yu biliyorum. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum bunu.
You cannot feel this energy.
Hassiktir. Yani takım, şimdi ben tam olarak hakim olmadığım için bilenler vardır elbet. Nasıl takım olmuş sizce? Rip abimi biliyoruz zaten. Brasko'yu vesaire filan da biliyorum. <clears throat> Güzel mi diyorsunuz takım? Harbi mi diyorsunuz lan? Allah tekrardan hayırlısı uğurlusu. Umarım bol rekabetli, bol güzel bir maçlar izleriz diyelim.